İslamiyet'i kabulden sonraki en önemli destanlarımızdan birisidir. Ve dünyadaki mısra sayısı en çok destanlardan, yani en büyük destanlardan biridir. Dünya tarihindeki destanların en büyüğünden birisidir. Bu destanda üç nesil anlatılır. Manas Ata, oğlu ve torunu. Neyi anlatır? Kalmuklarla ve Çinli kafirlerle olan mücadeleyi anlatır aslında. Ama içerideki kardeş kavgalarını da çok yalın bir dille anlatır. Zaten tarihimiz boyunca Türk'ün en büyük meselesi içerideki kavgalar olmuştur. Dışarıdan kimse bir şey yapamaz. İçeriden biz bize yaparız. Onu anlatır. Tabii burada köz kamanlar var, mankurtlar var. Rahmetli Cengiz Aytmatov'un bize öğrettiği o mankurt. Onlar talihsizdir. Esir düşerler, beyinleri ellerinden alınır. Farkında değillerdir hiçbir şeyin. Ama o köz kamanlar bilerek yaparlar. Yani kendi milletine ihaneti bilerek yaparlar. En tehlikeli de onlardır. Burada anlatılan da odur zaten. Ben yapımcıya, emeği geçen bütün oyunculara teşekkür ediyorum. Sinema dili günümüzde çok önemlidir. Biz önce birbirimizi tanıyacağız. İsabet etmişler yani Türkiye ile buluştu.